Bugün Janome Profesyonel M yedi Continental dikiş makinemizin kullanımını görelim. Makinemizin içinden çıkan ayaklarımızı tanıyalım. Cetvel çalışma ayağımız, profesyonel transport ayağı, fermuar ayaklarımız, gizli ve normal fermuar ayağı, düğme ayağı, ilik ayağı, siperli dikiş ayaklarımız, düz dikiş ayaklarımız, kaputene ayakları, yorganlama ayakları, overlok ayağı, kıvırma ayağı, saten ayaklarımız. Makinenin içerisinde toplamda üç adet plaka bulunmaktadır. Önce makinemizi tanıyalım. Makinemizin çalışma alanı oldukça geniş. Ayrıca uzatma tablamız da var. İstediğimiz zaman bunu çıkarabiliyoruz. Uzatma tablomuzun altında çekmecemiz var. İğnemizi, masuralarımızı, malzemelerimizi koymak için kullanabiliriz. Volanımız, iplik çardağımız, masura sarma pimimiz, masura tuşumuz, zikzak genişlik düğmemiz, adım ayarı düğme, dokunmatik ekranımız, hız ayar düğmemiz, start stop tuşumuz, iğne hareket tuşumuz, otomatik kesme tuşumuz, iğne hareket tuşumuz, desen tamamlama tuşumuz, ileri geri dikişimiz. Otomatik ip takma aparatımız. Masuramızı sarmakla başlıyoruz. Pimimizi ittik. Tuşumuza basıyoruz. Masuramızı yerleştirelim.
Çentikten geçirdik. Fazlalığımızı kesiyoruz. Şimdi üst ipliğimizi takalım. Düz dikişle başlayalım. Makinemiz düz dikişte. Adım ayarını buradan ayarlayabilirim. Adım aralığımı buradan da ayarlayabilirim. İleri geri tuşuma basıp sabitliyorum. Otomatik kestik. Şimdi zikzak dikişimizi yapalım. Zikzağımızı biraz sıklaştırıyoruz. Buradan da ayar yapabiliyoruz. Artıya basınca zikzağımız genişliyor. Makinemiz dokuz milimliktir. Daha kısa yoldan düğmemizle buradan da zikzak genişliğimizi ayarlayabiliriz. Buradan da adım aralığını biraz daha sıklaştırıyorum. Düz sargılarımızı kullanabiliriz. Buradan da görüntümüzü takip edebiliyoruz. Ekranımızda düz dikiş ve zikzaklarımız var. Esnek kumaşlarda e, dikiş yapmak istiyorsak beş nolu dikişimizi seçiyoruz. Jarse, likralı, penye kumaşlarımızda bu dikişi kullanabiliriz.
Esneme, çıtlama olmuyor. Overlock dikişlerimizi on üç nolu dikişimizi yapalım. Şimdi piko desenlerimizden yapalım. Gruplandırılmış desenlerimizden saten dikişlerimizi seçiyoruz. sekiz nolu desenimi seçtim. Piko desenlerimizde F ayağımızı kullanıyoruz. Son desene geldiğimiz zaman desen tamamlama tuşuna bastık. Deseni bitirip kendisi duruyor. Aynı deseni aynalama tuşunu kullanarak tam paralelini yapabiliriz. Aynı deseni farklı görünümler yapabilmek için beş katına kadar uzatabiliyorum. Çarpı bir yazan bütün desenleri uzatabiliriz. iki katı, üç katı, dört katı, beş katı. Desenlerimizden kombinasyon oluşturabiliyoruz. Kombinasyon tuşuna bastım. Altı nolu desenimi seçtiğimde ikinci bir desenini seçmem gerekiyor. dokuz noluyu seçtim. İstersem, e, yana başka desenler seçebilirim. Fakat iki tane yeterli.
Makinemizin bir özelliği de dokuz milimlik yazılar yazabiliriz. Yazı karakterlerimizden bir tanesini seçelim. Büyük harf, küçük harf. Sayfalarımıza gittikçe sesli harflerimizi görebiliriz. Rakamlarımız. Yazı boyutlarımızı da buradan ayarlayabiliriz. Large ve small olarak biz large'da yapalım. Ne yazacaksak o harfe basıyoruz. Boşluk vermek için kare ya da dikdörtgen tuşumuza basıyoruz. Janome M yedi yazalım. Şimdi ilik açalım. İlik çeşitlerimize girdik. Bir nolu iliğimizi açıyoruz. Düğmemizi koyduk. İlik ölçümüzü alıyoruz. İlik sensörümüzü indiriyoruz. Sökücü yardımıyla iliğimizi kestik.